Dünyanın ilk e-spora özel oyuncu faresini tanıttığı iddiasıyla bir anda ortaya çıkan Razer, Viper sekiz K Hz adını verdiği yeni cihazıyla fark yaratıyor. Bu bölümümüzde dünyanın gerçek e-spor özel oyuncu faresini inceliyoruz. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, Razer kısa bir süre önce dünyanın ilk e-spor oyuncu faresi olarak tanıttığı Viper sekiz K Hz'i oyun severlere sunmuştu. Ee, peki bugüne kadar oyunculara e, ve özellikle e-spor ile ilgilenenlere özel pek çok oyuncu faresi görmemize, e, görmemize karşın Viper sekiz K Hz'i onlardan ayıran ve dünyada ilk şey, şeklinde kategorilenmesine sebep olan yegane unsur ne derseniz bunun ürünün adında gizli olduğunu söyleyerek başlayabiliriz. Bu fare sekiz bin hertz saniyelik raporlama değerine, yani sekiz bin polling rate'e sahip ilk oyuncu faresi olmasıyla fark yaratıyor. Razer bununla beraber Hyperpolling teknolojisini de kullanıma sunuyor. Kuşkusuz konu oyun ve oyun donanımları olunca sınırlar bütçe dahilinde ucu açık. Yani bugün geldiğimiz noktada bir milisaniye ve üç yüz altmış hertzlik monitörlerden R T X üç bin doksan ekran kartlarına kadar üst seviye donanımlarla iyi bir oyun bilgisayarı yaratmak mümkünken bütçesi geniş olan e, oyun severler e, aradıklarını rahatlıkla bulabiliyorlar. E, böylesi bir platform yaratmışken elbette iş onu kullanacak aksesuarları da gelince e, sınırlar zorlanıyor ve Razer Viper sekiz K Hz faresi de tam olarak burada devreye giriyor. Şu an piyasadaki en iyi oyun fareleri bin hertzlik saniyelik rapor verme desteğini destekliyor. Viper sekiz K Hz ise endüstri standardı olan bin hertz oranını aşıyor ve sekiz bin hertz ile beraber özellikle oyundaki en ufak hareketleri bile süzmek isteyenlere hitap etmesiyle ayrışıyor. Bunu Hyperpolling teknolojisiyle sağlayabilen Razer, farenin içinde yüksek hızlı bir U S B e, mikro denetleyici yerleştirmiş. Böylece farenin saniyede sekiz kata kadar daha fazla veri göndermesi mümkün olurken giriş gecikmesi de bir milisaniyeden milisaniyenin bir bölü sekizine kadar düşürülebiliyor. Elbette bu farkları anlamak gerçekten biraz zor. Yüksek hertz değerlerine sahip monitörlerde ise oyuncular aradaki farkı hissedeceklerdir. Onu da söylemek lazım. Bu fareyle oyuncular özellikle yüksek duyarlılığa dayalı rekabetçi oyunlarda etkili bir performans sağlayabilirler. Kuşkusuz herkese e, hitap etmediği de açık e, ki onun için e, e-sporla uğraşan kitleye sunulmuş bir fare. Bunun dışında Razer Viper sekiz K Hz oldukça hafif bir cihaz, e, bir fare gövdesiyle e, yalnızca yetmiş bir gram ağırlığında e, ve öte yandan her iki ele de uygun yapıda, simetrik yapıda hazırlanmış. Simetrik yapıda yerleştiren tuşları Razer Synapse üç yazılımı üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Burada yeni seçeneğiniz mevcut yazılım üzerinde. Çünkü farenin üzerindeki yetmiş milyon e, tıklamaya kadar dayanıklı tuşlar programlanabilir durumda. beş adede kadar yerleşik bellek profili depolaması ile beraber kişisel ayarlarınızı rahatlıkla yazılım üzerinden yapabiliyorsunuz.
Viper sekiz K Hz'in ergonomisini bir hayli beğendim. Ele rahat oturuyor ee, ve öte yandan simetrik yapıda olmasıyla hem sağ hem sol el kullanımına uygun olmasıyla da avantaj sağlıyor. Hafif olması bir diğer avantajı olurken hafif olan yeni pek çok farede olduğu gibi bu e, hafiflik onu biraz da ucuz hissettiriyor demek doğru olacak. Bu da farenin handikaplardan biri, ancak buna yapacak pek bir şey yok doğrusu. Öte yandan elbette e, hemen e, her Razer üründe olduğu gibi e, R G B ışıklandırma Viper sekiz K Hz'de de mevcut. Tam olarak avucun altına gelen bu alanda e, Razer logosu, yer alan Razer logosu R G B ışıklandırmayla renklendirilmiş. E, fakat mesela bir kaydırma tekerleğinde R G B ışıklandırma yok. Onu da söylemek lazım. altı yüz elli I P S ve elli G hızlanma değerlerine sahip Razer Viper sekiz K Hz. E, öte yandan Razer Focus Plus optik sensör kullanıyor. E, kabloda Razer'ın takılmayan SpeedFlex türünde olarak karşımıza çıkıyor. bir nokta sekiz metre uzunluğuyla da gayet yeterli mesafeyi veriyor. Sonuç olarak Razer Viper sekiz K Hz ile endüstri sınırlarını zorlamış ve oyunculukta da sınırları zorlamayı seven, oyun severlere hitap eden bir e, fare ortaya çık-, çıkarmış. E, fiyatı da tabii ki kuşkusuz ona göre. E, şu an Razer Viper sekiz K Hz'i piyasada dokuz yüz otuz sekiz T L fiyatla bulabiliyorsunuz. E, gerek fiyat gerek sağladığı performans ile tabii ki niş kitleye hitap ettiği açık, ancak tercih edecekler de pişman olmayacaklardır diyebilirim. E, ve artık burada incelememizi noktaladım. Sorularınız varsa muhakkak yorumlarda yazın. E, izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğur'la bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.